Burdayım burda. Ben söylerim. Zaman makinesini buldum yolculuk yapacağız. Hep göz olur sen. Mars'ta yağmur bekliyoruz. Mars'ta yağmur bekliyoruz. Bayrak yerine fidan mı diktiniz? Mars'ta yağmur bekliyoruz <fidan. gülüyor> Vay dediğim benim be ya. Benim. Onlar da. Ha, Ressam olacağım. Atarım iki çizik alırım iki bin. Ne anlattığın iki çizgi de? İyi para. Hamileyim mi diyeceksin? Meleğim balım çiçeğim. Aşkım rehberde isim yok. Bedişkom. Dürümcü Bedir Usta'yı Bediş.com diye mi kaydettin lan sen? Balerinliğin de zor yanları var be. Sen o ya. ayaklarını ne yapıyorsun? Yerleş bu Bu ne <laughs> lan? Sen o yüzden bir balerin taklidi yaptın lan orada. <laughs> Yanıyor. Alo. Çekik sokak acil itfaiye. Sorun evet. neydi? Halı yıkayacağız. Hortum lazım. Sefa. Evet. Ayağında ayakkabı var ve ayağın mı kokuyor? Evet. Ulan tadı var be kokunun. Ağzım ekşidi be. Çek Bal gibi bir plan var abi kafamda. Söyle. Şerbet gibi bir plan var abi kafamda. Ne var oğlum kafanda? Kadayıf mı var? Ne var? Sevgilime yazmışsın. Evet. Aha. Piçe bak, piçimsi gülümsemeye bak, bak bak. Bir de özgüvenle kalkıyor, yazdım diye. Vur be. Gırtlağıma <laughs> kadar borcum var kardeşim. Ya. Boy kaç abi? Bir yirmi. Ödenir o. O öde. Nasıl kaynatın olmuyor yumurtayı? Nasıl kaynatmışım? Civciv çıktı lan. Cik dedi bir koydum öldürdüm öyle yedim civcivi dövdüm lan Yaş kaç? 16 diyemem 16 24 yaşındayım öğretmenim 22 diyemem Çaybaşı muhtarı Selim bende. Anne bir gireyim şu misafir odasına ya. Sekiz senedir mühürlü be. Anne! Tarhanan olayım kurut beni al içeri. Senin babaanneni becerdin dostum. Evet evet işte böyle becerdim. Hap yazıyorum size. Yutamam ben. Şurup yazayım. Miden bulanır. Muska yazayım. Allah havale edeyim seni. Sen bu ne ya? <laughs> Kanka bak yeni parfüm aldım. Çok güzel kokuyor. Bir kok. Kok bir kok. Ne yapayım anlamadım. Bir kok bir kok. Kok ne lan? Sana bir çakarım canım baksana. Hop, Ali. kime çakıyorsun sen ya? Kendine gel. Kanka kız tiramos yapmış lan. Fotoğrafa bak. Kaldırsana fitreyi. Kaldırdım. ne <laughs> bu? Aşure. Oğlum kendinden 8 yaş küçük kızla mı çıkılır? Sen 93'lüsün kız 01'li. Adana plakası gibi doğum tarihi mi olur? <laughs> Surata bak. za. <laughs> o gülüşüne isim lazım biliyorsun değil mi? <laughs> Murtaza. Ne Anana sor. Efendim? Validen de senin gibi göt veriyor. Ne diyorsun oğlum ya? Çok güzel şarkı. Lan salak oğlum benim adım Haydar Dümen. Ne baba ne baba? Hanım ben acele ettim? Bunun yarısı çarşafta kalmış ya. Sevilay! Şunu Sevilay'ını bir verin ya. Sevilay! Teyzeci mahalle imamı senle uyanıyor uyu lan. Hamile misin? Gidecek kulağına herkesin. Söyle bana bu kimin bebesi? İşte şimdi girdi sana gece tarifesi. İki santim giymiş hanımefendi. Gidiyor. Nereye diyoruz? Bakkala. Ne, ne, var bak? Kınası mı var akşam bakkalın? Şunu açın! İçecek olarak kırmızı şarap, yanına da kanepe alayım. Kanepe. Bana da no frost buzdolabı ver. Yanına da sarı kola. Yavaşça sürüyoruz. Okşuyoruz abi. Geçmedi. Allah Allah. Karbonatlı sakız var. Alo polis mi? Evi soyuyorlar. Oyalayayım. Ne diyeyim? Soymayın, vitamini kabuğundadır mı diyeyim? Ne diyeyim? Ya açma kapıyı, yine o teyze geldi ya. Ya bir börek getiriyor, bir aşure getiriyor. Yetmiyor. Akşam geliyor boşları alıyor. Kalk odanı topla. Ya git toplarım seni. Ya toplarım. Bu çocuk beni dövdü. Dede! Dedin! Bunu Hadi. alın buradan. İyi değil bu. Bu iyi değil. Ay parçası gibiydi. Rüzgar saçlarını okşuyor orada adeta. Yeni düzleştirdim okşama. Dedi. Bir koydum esnaf tükmüğü gibi yapıştı. O eve gidebilir bir daha hiç düğün bilmiyor. Niye? E taşlıklı adamlar geri girizek... Senin gibi babam olacağını olmasın daha iyi. Ben gidiyorum. Oğlum. Efendim. Kapı orada. Geldiysen üç kere vur. Geldi. Karışım sen. Ayakkabıları çıkar. Anne. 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 Anne İşkembe mi yaptın? Bu koku nedir ya? E, temizle Murat. Ne yapayım lan? kokuyu mu süpür? Kızım neredesin? nerede hiç baba. Babası tuvalette. Allah tuvalette. Samet amca sıçtı mı? Ana abi bir besin ver be. Şuna kola kola. Hadi. Ana abi. Hadi kafayı yedin ya. Hayır. Çekil elinden bırak. Allah'ım oğra. Aynaya karşı bir iyi yapılmaz. Sana seker. Ah Türkçe geldi. Anan iskeyi ah, Türkçe. Anne. Seni kovuyorum Harry. İstanbul'a git. Hayır. İki su toplamış. Bu öyledir. Bir bil bir bil, bil. Ben senin kuyruklu yıldızın Samer. Sen o kuyruğun. Evet. O kuyruğun. Sokumu muyum? Neyim? Ya. Cık, salak ya. Soner'le Kübra ayrılmış. Üzüldüm diyorum. Yaptığın yerden mi üzüldün diyor. Ne yapayım? Amuda mı kalkayım? Bazen dışarı bakıp hayal kurmak istiyorum sadece. Sonra bir görüyorum bak balkonda don asıyordu. E kaçtı bütün havası kaçtı. Kırdın mı lan? Sokamadım kırdım. Bunu da mı? sokamadın? Ha şey merhaba. Merhaba. Ha, siz Murat Sakolu musunuz? Evet. Ha ha ha. Sıçmık. Samet amca şu teyzenin hortumunu keser misiniz? Dört gündür halı yıkıyor. Eritti halıyı bak yer kabuğunu çitiliyor. Kurtarın ne olur. Davulcu mu lan o? Davulcu geldi. Davulcu geldi. Işığı kapat. Televizyonu söndürün. Televizyonu. Sevda. Beyaz şahine de iki buçuk diyorlar. Amcayı vurdum lan! Amca! Sırf sana benziyor diye yanına usulca yaklaşıp bir koydum böyle böyle sıçık gibi yapıştı böyle Abi cam silen madde var ne koyalım? Hmm, cam sil! Ulan götümüzü sileni bulsa marketten isteyeyim. Ben bir yani göt sil alayım hadi. Arkayı geli bir. Valla mi? geliyor bir mi lan bu pezevek bal işte. Tübit. Deden görmesin. Öldü ya dede. Bak bir de öldü. Yok. Ne diyeyim adama? Mokoko mu diyeyim? Çaput oldu mu diyeyim adama? Ha! Ha! <laughs> Kaza yapıyorduk lan. Ben ne amına koyayım? Ne demek ben ne amına koyayım? Ben ne demek ben ne amına koyayım? Ne okay. diyor amına koyayım? Yiyeyim mi yiyeyim mi mi Anne Tomi yemek yemiyor. Çakı bakalım sen şöyle yiyeyim bak! <laughs> <laughs> Elit yerde. Geçen lokaldeyiz abi. Ağır ortamda. Geçen lokaldeyiz. Mahallede. Geçen lokaldeyiz arkadaş. Bana kilo vereceğim dedi. Sadece bacaklardan vermiş. Kızın vücut 90, 90, 30. Mantar panoramik iyisi gibi. Ver lan şunu. İki saattir Amerikan filmi izliyorsunuz. Oha. Adam kumandasız kanal değiştir. <laughs> Topo. kanaması var. <laughs> Şapkamla o desene. Montumda yavru ağzı. Yavru ağzı mı? Seninki ne renk? Katır götü. Selma. Benimle çıkar mısın? Bu bir çıkma teklifi mi? Yok. Kamu teklifi. Allah Allah. Oğlum sen ayrılmadın mı bu kızdan hala? Turşu. Sıçırık. Kız bildiğin apartman zili. Basan kaçıyor. Kolundaki ne Doğum lekesi. Ne zaman çıktı? Geçen ay. Cipsten. Doktor be. Gelmiş bana aşkım deme diyor ya. Ne oldu Selma diyorum. Selma da deme diyor. Ne diyeyim? Bok mu diyeyim ne diyeyim sıçmık mı diyeyim Aa kim seni veremene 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 bir tane sıçık attım Ahmet'e bir tane kapattım öyle şikirak diye yapıştırdım onu ve sikte git lan dedim Selma çık artık ya Bir insan evladı böyle sıçamaz ya Geçen bir saçmış sanatsal ya Böyle pik koymuş duvara sıva yapmış Bu mu ya acıma Tekin bunu Çok ay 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 Sıçka Çocuğumuz yaptı Çocuk Selma tuvalete git 2 gram çocuk 5 kilo sıçtı içine Ay bu tüpleyi gel Sıçmık. Fal mı bakıç? Sak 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 sarı bez. Tamam ben iki saate falan Osman mı? Osman gelmeyecek ya. Kumda pipisiyle oynayacak Osman. Osman ne yapıyorsun? Puh Allah. Dominos'tan bol mağazam Osman. Mozzarella, peyniri, peperoni, söz hiç ama yeşil, ver domates, mantar, siyah, zeytin, mısır, kekik, susam, sucuk. Tötötö maşallah. Sağ ol teyzeciğim. Maşallah. Seni amına. Osman. Gel. Bu ne? Bok kanka. Bok değil Osman? Bok. Bandırmadan mal indirmişsin Osman. Yürüyor lan bu. Bak yine olmadı. Bak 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 bak. Murat'ın vayını mı? He klimanın kumandasıyla konuşuyor da. Peru ha o Peru vuruyor da. Bakayım bu vayın çalıntı. Kızın fotoğrafına baktım. Adriana Lima gibi. Bir geldi Bozca Ada Limanı gibi kocaman. Teknem olsa izin isteyeceğim uzaklaşmak. Sen bizim manitaya mı yavşadın lan? Boş ver kim olduğumu. ne yapıyorsun <laughs> lan Ahmet? Yavşak. <laughs> Oynama abim onla Oynama abim onla Oynam onunla. Oynama. Oynam onunla. Koyayım. Kadınlar neden futbol oynamaz? Düşünsene abi kadınları aynı sahada aynı formayla. Vallahi Selma ile pişti olduk. Bir daha çıkmayız. sen kendine bak. Kendi selülitlerine bak. Ne? Selülit değil mi? Ne o? Belediye çukuru mu onlar? Hı hı. Teyze buralarda falcı varmış. Fal mı bakacak? Yok götüme bakacak. Allah Allah. Hocam Merve ağlıyor. Tuvalete gidebilir miyiz? Tamam gidin. Hocam Ahmet'in kafası koptu. Teneffüste neredeydiniz lan? Lan nerede bu kumanda ya? Arıyorum arıyorum. Yok. Nereye gider ki? Ula. Oğlum sen Ahmet. Oğlum ilkokuldan beri neredesin lan sen? Ver ver kumanda. Hadi koş koş çocuk. Tekme tek atılır mı da. oğlum anne? Ay bir daha attı. Tekme atılır mı anne? Hadi. Anne tekme atılır lan. Terbiyesiz. Merhabalar Murat Bey'di değil mi? Aynen Murat Bey. <laughs> Murat ne yapıyorsun çocuğum orada? Atomu parçalıyorum anne uzak dur. Dikkat et çocuğum. Halihazır mı sıçar mı Anne! Hay ağzına tükürdün mü çocuğum? <laughs> Anne benim neden sevgilim yok? Oğlum içine atlet giymezsen sevgilin olur mu hiç? <laughs> Selma tişörtüm nerede? Donum yok ya. Selma çorabım nerede benim? Selma tuvaleti bulamadım. Mutfağa sıçtım tencere. <laughs> Anne evi su bastı. Ha, mavi yok mavi değil. Sarı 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 benzi getir Murat sarı benzi. Salonda misafir var. Ve onlar içeride diyor 4 saattir odamdan çıkmıyorum. Sıçtım galiba. Annen ne yapıyor? Annemle geldik zaten teyze. Bu nedir ya? Buna söz hakkı vermeyin. Alo, Beyaz Şov'la mı görüşüyorum? Vallahi şimdi ben aradım ama size bağlanmaktan korkuyorum. <laughs> Tokadı bir basarım resmini çıkarırım orada. Kime benzeyeceğim be? Ah, makyaj yapın bana. Yağlı boya yok mu çoç? Abla bir kıza nasıl iltifat edilir? Ne bileyim gözlerinden bahset, güzel korktuğunu söyle. Gözlerin. Çok güzel kokuyorlar. Neredeyim ben? I want to play game. Game misin? Yok, yok lan game. E, tamam işte. Hayır ya magazin uyduruyor onu. Yavaş yavaş uyuyorsunuz Pelin Hanım. Yavaş yavaş. Kalk yerine yat lan. Kalk lan. Şimdi bak güneş açtı. Hadi yürüyelim. Bizde. Ayşe güneş açtı. Ah dışarı mı? Baba siker ya lan salak. <laughs> ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor ya. Yeni bir alet yok mu acaba? <laughs> Makine yatsana amına kodum salak. Sen beni mi izliyordun? Beylerci mi çağırıyoruz? Nasıl çağıracağız? Ben koydum fincana. Ben mi çağırıyorum? Ey cin! Gel! Pelin Hanım, kansersiniz. Hayır! Pelin Hanım iyi misiniz? Kalk, kalk şimdi topla burayı. Pardon, pipet alabilir miyim? Pipet, pipet. Pipet, pet. Çipet, pet, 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 pet. Altlıyım. Yabancılarda yağmur yağarken. Şimdi bak yağmur yağıyor. Birer kahve içelim mi? Türklerde. Ayşe çalışmıyor, tutma, Balkona koş! Ayşe! Aa. Aaaa! beslenmek Ajda Pekkan yine estetik yaptırmış. Ve bunu arkadaşlar hiçbir şey demiyor. Diyemiyorlar. Çünkü öldüler. Diskolarda am diyemedikleri için dam derler. Düşünsene am dediklerini. Amanız var mı? Fatih amın var mı? Yok oğlum ne amı ya? Afyon 5 eş sizlerle. Sadece 10 lira. Yemin ederim. Efendim 9.99'muş cazip gösterelim falan yok. Anam avradım olsun 10 lira. Alo kanka ayrılmışsınız. Duydum oğlum. Terk etmiş seni. Ortak karar mı? Yani ortak karar alıp seni mi terk ettiniz? Önce ben buyurun. biz iki durum <laughs> alacaktık vazgeçtik. Ne? Bıksım abi kaşıyam Amerikalılar falan içiyom. Annemden de bıksım var artık ya. Murat! Aşkım anlatsana bir şeyler. Ne bileyim anlat işte. Anlat ya bir şeyler. Ananı anlat. Şey aşkım şey ananı yani ananı anlat yani. Kızlarda hapşurmak. Çıh. Erkeklerde hapşurmak. Hapşamın hakkıyım. Öncelikle böylesine müstesna bir vayna. Beni müveccil gördüğünüz için. Ayva velahemter. İsmin ne? Selim. Murat. Koyayım da tulumba tatlısı falan bir yiyelim. Bayanlar üç şey ayır diyemez. Ayakkabı, çanta, çikolata, çiğ köfte, kıyafet, araba, para. üç değilmiş lan. Ben hesaplayacağım onu şey yapacağım. Okulda benim kıza yavuşuyorlarmış. Ben bunu bir duydum. Bir daldım okula. Kafamı gözümü kırdılar yemin et. Millet saçımla dalga geçip duruyor ya. Yok saçına sokayım yok saçını sikeyim falan. Anlamıyorum abi bu millet harbiden. Murat. Cansel. Murat. Cansel. Murat. いるのき。